Var mı ya? Şuraya bak.
Şu an video açık.
<laughs>
Çek ya, şu an açık.
Videoya mı alıyoruz abi?
Şöyle yandır kızım. Sallanalım biraz.
İbrahim abi salla sen de abi.
Ama sallayan yok.
Aman.
Dur ben sallayayım abi.
Abi.
Allah razı olsun.
Şu an
Ne demek?
Tamam.
videoda.
Sallama ama. Ha.
<laughs> Allah aşkına şuna bak ya.
Vallahi var ya.
Nasıl kızım? Güzel mi? He? Belediyenin ilk defa böyle güzel bir şey yaptığını gördüm.
Evet abi, çok güzel olmuş ya.
Yemin ederim on numaraymış
<laughs>
Gerçekten güzel olmuş.
bu ya. Yalnız az yapmışlar. Üç tane yapmışlar.
Yok. Üç tane değil. Üç, dört, beş tane var.
Beş tane mi var?
Ne kadar güzel duruyor köpek de ama ha.
Nasıl?
Köpek de ne kadar güzel duruyor diyorum.
<laughs> Çok sever böyle şeyleri.
Ben bunu ben bunu bir kameraya almam lazım ya.
Oo.
Hı, al tabii ya.
Kızım. Kızım bak ne yapıyorlar bak. Bak. Kulaklarımızı da atalım şöyle.
Ne güzel. Lan var ya, harbiden helal olsun yapana ha.
<laughs> Oh.
Biz bile öldük, güldük, koptuk ya.
Ya evde de bu böyle.
<laughs>
Jack. Arabayla çıkartıyorum, arabayla gezsin diye. Seviyor.
Hasta.
Çok seviyor.
Evcil abi, belli
Şuna bak ya. O çok
Ya.
yetişmiş.
Ver babuş, yeter herhalde.
çok hoşuna çok hoşuna gitti abi.
Nasıl?
Çok hoşuna gitti ha.
Buyurun.
O hastadır öyle şeylere. Ver babuş. Kapatabileceğiz mi?